Dünyada aslında önünde Türk kelimesi geçen iki tane ürünümüz var. Türk
Eyvallah.
Evet.
lokumu, Türk kahvesi. Lokum deyince de aklımıza gelen bir şehir var, Afyon.
Tabii ki Afyon, evet.
Bir de kaymak deyince aklımıza gelen bir şehir var. Yine Afyonkarahisar.
Buradayız.
Çok güzel.
Şimdi hepimiz kaymaklı lokum denilen hikayeyi biliyoruz aslında ama bu kaymaklı lokum başka bir lokum.
Evet.
Ben şunu söylemek istiyorum. İnsanlar herhangi bir lokum satan şekerleme dükkanına girdiğinde 3 tane kritere dikkat edeceklermiş.
Eyvallah, eyvallah.
Birincisi şuymuş. Kesinlikle lokumun glikozdan değil pancar şekerinden yapılması. Bunu da anlamak için boğazınızın yanmaması gerekiyormuş.
En güzeli odur. Yanmaması gerekiyor. Tabii.
İkincisi dişinize yapışmayacakmış. Üçüncüsü de neymiş? İçine koyduğumuz malzemenin kalitesiymiş. Lokum yemek üzere
Evet.
Evet. Kenara çekiliyorsun.
sizi baş başa bırakıyorum.
<laughs> Ne kadar güzel.
Vay, teşekkür ederim.
Aslında Ahmet'im, Adnan abi çok güzel izah etti. Şimdi senden ricam şu maharetli ellerinle kaymağın ve lokumun bir araya gelerek nasıl o muhteşem hale geldiğini bize göstermen.
Biz, evet. Tamam. Şu görmüş olduğunuz lokumumuzun yaprağı.
Evet.
Bu manda kaymağımızı lokuma seriyoruz şöyle. Bunun içine bir de Antep fıstığı kattığınız zaman süper bir böyle lezzet olacak.
Evet.
Bunu yediğiniz zaman Afyon Kalesi'ni biliyorsunuz.
Evet.
Oraya 7 sefer iner çıkarsınız böyle. Bunu bakın şöyle atıyoruz. Hop burada.
Baba, evet.
Abicim şöyle görüyorsunuz.
Bu şey galiba Hindistan cevizi.
Hindistan cevizimiz. Bunun özelliği lokuma güzel bir tat veriyor. Bayatlamasını önlüyor ve de geleneksel böyle pudra şeker olsa bu kurur.
Evet.
Bu kurutmuyor bunu.
Ha, pudra şekeri hoş, çok da hoş bir şey değil.
O hiçbir şey değil. Yani bunu ama Hindistan ceviziyle bu bağdaştığı zaman enfes bir tat bu da.
Sonuçta şeker, şeker, şeker olmuş olur. Yani evet. Görüntü olarak da çok iyi oluyor.
Aynen.
Lezzet olarak da aram.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Evet, hopa.
Hoppa.
Evet, hakikaten hopa. Ellerine kollarına sağlık Ahmet'im. Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim.
Ben hızımı alamıyorum. Hemen kaleye koşuyorum. Ben kaleye koşuyorum.
Çakıyoruz.
<laughs>
Muhteşem bir yerdeyiz. Frig Vadisi'nde ve çok mistik bir atmosferde, yeşilin ortasında muhteşem bir masa var.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Afyonkarahisar sofraya resmen damgasını vurmuş.
Kesinlikle. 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 Evet. Uzun zamandan beri bu kadar mutlu olduğumu hiç hatırlamıyorum. Yeme-içme adına bunun ne sırrı ne dostum?
Afyonkarahisar gerçekten Antep ve Hatay'dan sonra bir gastronomi şehridir, lezzet şehridir.
Şimdi bütün yemekler çok özel. Ama şimdi Afyon'la Şuhut keşkeği diye bir hikaye var.
Bak.
Ve ne yapmış abi? Zafer Kalkınma Ajansı Hem o yemeğin geleneksel olarak yaşamasını sağlamak adına hem de bölgedeki kadın iş gücüne istihdam sağlamak adına çok önemli bir proje başlatmış, bir sosyal proje. Ve görüyorsun sol tarafında o muhteşem olayı.
Harika. Evet.
Şimdi keşkek Afyon mutfağı açısından çok önemli. Anadolu coğrafyasında keşkeği mutlaka her yerde, pek çok şehirde görüyoruz ama Afyon'da hem hazırlanış açısından çok farklı hem içerik açısından çok farklı. Uzun süre mahalle fırınında pişerek hazırlanır bu. Geceden bırakılır, sabaha kadar pişer ve toprak güveçlerde pişer. Dövülürken de mutlaka içerisine afyon kaymağı katılır.
Oo. Şunu merak ediyorum. Bir tane aldım.
Bu
Sarma ve dolma ki kimyası altında birçok sarma ve dolmalar yedik.
evet.
Ama şu görmüş olduğum sarma beni o kadar mutlu etti ki.
Bu da coğrafi işaretli bir ürünün yine Afyon'un.
Müthiş.
İçerisinde de yine kırık bulgur dediğimiz köftelik bulgurla sarılır.
Burada birçok ürünümüz bizim coğrafi işareti almış ürünümüz. Bu patlıcan böreğimiz. Bizim patlıcan böreği unsuz yapılan bir börektir.
Bu patlıcan böreği.
Bu haşhaşlı havuç dilimi baklavamız. Bu katmerimiz. Burada bizim löpet dediğimiz, yani kısık ateşte 8 saatte fırında pişirdiğimiz bir yemeğimiz. Meşhur afyon kebabımız. Burada yine coğrafi işareti almış ve yani Türkiye'de nam salmış patatesli köy ekmeğimiz var.
Hocam biraz da bu mutfağın kültüründen bahsedelim mi? Yani Afyon mutfak kültürü nasıl gelişmiş, nasıl başlamış?
Şimdi Afyonkarahisar hepimizin bildiği üzere Ege bölgesi sınırlarında ama İç Anadolu'ya yakın bir coğrafyadayız biz. Tabii mutfağımızda bu coğrafyanın özelliklerini çok rahat hissedebiliyoruz. Özellikle kırmızı etin ve hamur işlerin hakim olduğu bir mutfağız. Yine bulunduğu coğrafya için baktığımızda Hitit, Frig, Roma, Selçuklu, Osmanlı kesintisiz bir yaşam olmuş bu coğrafyada. Hepsinin izini taşıyan bir mutfağa sahibiz.
Ben aslında daha önce geldim ama sanki bu sene böyle valilik ve belediyenin sanki bu konuda böyle çok ısrarlı bir şeyi varmış gibi geldi bana.
Evet.
Artık bu işin farkına varmış ve bu işle ilgili ciddi ilgileniyorlarmış gibi geldi.
Doğru söylüyorsunuz. Bu çok kısa bir süreç değil aslında. Uzun geçmişi var ama son dönemlerde bu konuda valilik olsun, belediyemiz olsun, kalkınma ajansımız olsun, yine profesyonel aşçılar derneğimiz olsun, üniversitelerimiz olsun, ticaret odası gibi diğer sivil toplum hep birlikte.
Hep birlikte.
Gerçekten Afyon'da bu sinerji yakalandı. Zaten bu atmosferi yakalamamızın en temel sebebi de bana göre bu oldu gerçekten. Dediğinizde çok doğrusunuz. Son günlerde, son yılda özellikle çok ivme kazandı Afyonkarahisar mutfağı.
Sevgili Mustafa hocamıza, Hamza kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii burada emeği geçen bütün herkese, bu yemekleri bugüne kadar yaşatan, bugün de bu sofraya koyan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sonsuz teşekkürler Afyon. Sonsuz teşekkürler emeği geçen herkes.